Bir çal Allah'ını seversen.
Ya çal, vallahi çalamam.
Ya otur sen orada. Ya şu Sivas'tan bir in aşağı.
Ya abi ben benimki kısa, ben bunu çalamam ya.
Neydi o adamın adı? Sivas'tan gelip de kaçan şey neydi o idam et. Aman giye giye den eskitmişsin ha. Ha böyle mi duruyorsun? Ee, bir saniye. Baktım kara. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba.
Ee, ben Bayram Kabadayı. Ee, tuz tuz yok diye bir şey yok arkadaşlar. Enine boyuna tuz var ülkemizde. Hatta ve hatta ayaklarınıza pahalı pahalı otellere gidip bir sürü para verip tuzlu odaları seçmeye gerek yok. Gelin şöyle göster abim.
Gösterelim.
Bak ayaklarınızı çıkarın. Terapi, terapi odaları Cihanbeyli'nde var arkadaşlar. Hem de bedava.
Konya Cihanbeyli.
Konya Cihanbeyli. Başka var mı abi?
Yok.
<laughs> Başka yok.
Dünyada bir.
Tuz Gölü'nde e, gün batımı, e, fotoğrafçılar için gün batımı silüetleri çok güzel olur. Eğer mümkünse e, işte o meşhur kuşlarımız vardı ya, flamingolar.
Flamingolar.
Evet, flamingoları da biz bulamıyoruz ama bulup da e, gün batımına denk getirir çekerlerse muhteşem olur.
Maalesef.
Arkadaşlar, fotoğrafçı arkadaşlar, memleketi güzel e, göstermek bizim elimizde. Sanatınızı konuşturacaksınız, memleketimizi güzel göstereceksiniz arkadaşlar. Zaten güzel, bir güzellik de siz katacaksınız.
Şöyle yapalım. Flamingolar buraya gidelim, hemen irtibatlaşalım.
Tamam. Ee, geldiği zamanı biliyorsunuz değil mi hocam?
Biliyorum, biliyorum.
Tamam, bir alo diyelim, telefonlaşalım inşallah o zaman.
Hemen bolluk gölüne bol miktarda geliyor.
Konya'dan geldik ekip olarak. Maskeyi de indirelim. Kurumumuz olarak sağ olsun.
Gençler bir daha gençler. Bir daha.
He.
Hasan Karaca abimiz. İlk defa mı geldik?
İlk defa evet.
Tuz Gölü'ne. Biraz geç, geç olmuş ama koç olsun inşallah.
Evet. Ya, ya şimdi Tuzgölü'ne çok geldik de bu Ankara yolu tarafa geldik.
Koçsar.
Burayı ilk defa görüyorum yani.
İşte orada karayolun oraya bitişik olması oraya biraz daha fazla çekiyor ama buradaki alınan fotoğrafçılar için malzeme oradan daha fazla.
Evet. Daha iyi. Tabii çok güzel burası ya.
Bir bakayım de abi çektiklerinize, de bak.
Evet. Özellikle fotoğraf severlere tavsiyeleriniz neler olur?
Vallahi gelsinler ya.
Nereye?
Gelsinler. Görsünler ya.
Cihanbeyli.
Tabii tabii.
Cihanbeyli Tuz Gölü.
Cihanbeyli güzel yer ya.
Güzeller.
İyi ki var yani.
İyi ki var.
Dur bu bahtım kara. Gönül kâr etmiyor yâre. Sen düşürdün beni nara, eyvah Eyvah, eyvah, ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, ey.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Sağ olasın değerli kardeşim, sağ olasın. Çok.
Etmeyin.
Bakalım şeyi. Ben az daha açın, pardon. Bir saniye dur.
Fazla hareket etmeyin.
Arkadaşlar ellerinizi biraz açın şöyle, elleriniz havada olsun.
Heh.
Bravo.
Biraz daha
Havaya kaldır.
Çok güzel.
Bak bir dakika. Şey bozuluyor bir saniye. Hocam pardon, şöyle yanaş. Heh. Az daha aşağıya. Sol elinizi az daha aşağıya hocam. Hocam sol elinizi aşağıya. Az yukarı hocam sol eliniz. Tamam hocam. Şimdi göremediğim için kav kavrama yaptıramıyorum daha, göremedim. Güneş topluyorsun da hocam. Yani. Sol elinizi aşağıya hocam. Az da aşağıya. Hocam bekle. Az ileriye sol elinizi. Çok çok oldu hocam. Az geri gel. Dur. Sağ, sol hocam sol elinizi öyle, o şekilde. Tam karşıyı göstersin hocam eliniz. Hocam öyle dur. Hocam sağ elinizi az kendinize doğru çekin. Az daha çekin hocam sağ elinizi kendinize doğru. Ya yapma makine. Göstersin hocam. Tam karşıyı, yan değil. Tam karşıyı. Karşıyı göstersin hocam. Çok gösterdi hocam öyle. Hasan abi bir geçmesen ne olur kara gözlü Hasan abi. Hasan abim neredesin sen Hasan abi? Kadrajımın içindesin Hasan abi. Kafanı bir çek Hasan abi.
Tamam. Bir de Pir Sultan'dan başla. Abi onları ben bilmem. Ben
Bir de arkadaşlar yeni yarım ruku yapalım. Hadi hep beraber. Ha. Tamam. Dur, dur çekildi. <laughs> Ne?
Bayram Hoca.
Çok. Şu bir, bir bakalım bakalım hocam da. Hocam bir saniye. Şu, ben bir şunun üstüne çıkayım.
Sen yürü, fotoğrafçı pozisyonunu alsın abi. Hocam parlak pozisyonda çok güzel çıkıyor bakın.
Hocam yürü.
Parlak pozisyonda çok güzel çıkıyor.
Hocam. Hocam yukarı kaldır şöyle. E, elini ha öyle yukarı kaldır. Ha, ya hocam çok gel git az. Az beri gel hocam. Ha, az daha geri gel. Tamam. Hocam adımını atıyorsun. Öylece donup kalıyorsun. Ha öyle öyle hocam. Tamam devam et hocam. Yürü hocam bir. Tamam.
Bana bakın.
Dur hocam. Şöyle güneşe doğru. Evet. Dur hocam bak.
Olmuyor ya. Belli değil. Olmadı. Hep yan duracak ya.
Yürü hocam, yürü hocam. Hocam sazın sapını görmemiz lazım. Yani sazı belli bilir.
Yan duracak.
Veya hocam sazı şöyle elinizde tutabilirsiniz.
Tarafa alabilir.
Ha o şekilde. Ha o. Yürü hocam, yürü yürü yürü. Güneşe doğru, aydınlığa doğru sazımızla yürü hocam. Sazımız ve aydınlığımız. Devam et hocam. Harikasın hocam. Ne muhteşemsin hocam.
Gölün içine neredeyse komple sığacak.
Tamam.
Yan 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 yürü yan. Yan yürü şöyle şu yana doğru şu yana.
Hocam dur orada, yürüme. Hocam video çekmiyoruz. Hasan abinin dediğine bakma sen. Az geri gel hocam. Az Hasan abi bu işleri... Ha dur hocam orada. Bir ileri adım at hocam. Hocam dur orada.
Hala adım atmadın.
Ya ne yapacak adım atıp da? Hocam sazı havaya kaldırır mısın? Ama saz iyi görünmüyor ya. Nasıl görünecek? Uzun sapı uzun görünecek sağ tarafa veya öne arkaya. Hocam.
Hocam parlak da güzel çıkıyor.
He, dur hocam bakayım dur. Bayram abi kalk da yürü bir. Sazı omzuna al gör be abi. Dur. Bayram abi dur. Bir şey yapayım.
Aman giye giyeden eskitmişsin alları, alları, alları. Getirdin başıma türlü halları, halları, halları.
Tuğçe, al köfteyi al oradan.
Doldu mu şarj oldu mu? Doldu.